İki tane orospu bir gün kerhanede kavga etmeye başlamış. Bir tanesi demiş ki malın incesi uzunu makbuldür. Öbürü de demiş ki malın kısası kalını makbuldür. Bu ikisi kavgaya başlayınca saç baş birbirine giriyorlar. Olay daha mahkemeye kadar gidiyor. Neyse çıkıyorlar hakimin karşısına. Hakim soruyor. Kızım senin derdin ne? Kız da anlatıyor işte. Hakim bey ben diyor malın incesi uzunu makbuldür diyorum diyor. Bu kadın da malın kısası kalını makbuldür diyor. Biz diyor doğru cevabı arıyoruz. Bize doğru cevabı söyle. Hangimiz haklı hangimiz haksız? Hakim daha önce böyle bir olayla karşılaşmamış. Cevabın da ne olduğunu bilmiyor. O da diyor ben diyor mahkeme yarın erteliyorum. Neyse akşam oluyor eve geliyor. Eşi yemek hazırlıyor. Hakim de masanın etrafında dolaşıyormuş böyle. Cevabı arıyor adam bilmiyor. Neyse bunu eşi fark etmiş. Bey diyor senin bir derdin var. Yok diyor bir derdim yok diyor. Sen diyor anlat diyor senin bir derdin var diyor. Belki ben sana yardımcı olabilirim. Hakim de diyor ki hanım diyor bugün diyor mahkemeye iki tane orospu geldi diyor. Biri diyor ki malın incesi uzunu makbuldür diyor diyor. Öbürü de malın kısası kalını makbuldür diyor diyor. Ben doğru cevabı bilmediğim için mahkemeyi yarına erteledim diyor. Neyi ne olduğunu bilmiyorum diyor. Kadın da diyor ki ondan basit diyor ne var diyor. Ne incesi uzunu makbuldür diyor. Ne de diyor kısası kalını makbuldür diyor. Makbul olan içinde kalandır diyor. Neyse hakim doğru cevabı aldığı gibi ertesi gün mahkemeyi açar açmaz ikiniz de ayağa kalkın diyor karar. Çekici vuruyor hemen. Ne sen haklısın diyor ne sen haklısın diyor. Ne incesi uzunu makbuldür diyor ne de kısası kalını makbuldür diyor. Makbul olan içinde kalandır diyor. İkiniz de kaybettiniz diyor. Çıkın dışarı diyor. Neyse tam bunlar kapıdan dışarı çıkarken orospunun bir tanesi arkasını dönüyor. Hakim Bey diyor ben diyor 13 senelik orospuyum. Ben bunu bilmiyordum da diyor. Sen bunu hangi orospudan öğrendin diyor. Şimdi ben de burada bu TikTok'taki başını kapatıp da götünü göbeğini açan orospulara sesleniyorum. Ben hayatımda kapalı orospu görmedim. Siz bu orospuluğu kimden öğrendiniz? He? Bir de sizi destekleyen, dinden anlamayan insanlar var burada. Yavşaklar var. Size var ya alayınıza da göstereceğim ben. Dur bak alayınıza da göstereceğim. Durun siz. Benim takipçilerim beni bir bulsun. Ben size göstereceğim o zaman. El mi yaman bey mi yaman. Kapat.